Abajur, bir lambanın ışığını belli bir noktaya yöneltmeye ya da yumuşatarak yaymaya yarayan aygıt demektir. Ayrıca üzeri siperlikli lamba anlamına da gelmektedir. Çağdaş ışıklandırma gereçlerinde plexiglastan, kalıba dökülmüş plastikten, lake saçtan, çelikten ve başkaları geometrik biçimde abajurların yapılmaya başlanmıştır. Abajur, pek çok kişinin evlerinde bulundurduğu bir eşyadır. Dekorasyona estetik bir görünüm kazandıran abajurun çeşitleri vardır. Peki abajur nedir? Abajurun çeşitleri nelerdir? Hepimizin hemen hemen evlerinde bulundurduğu bir eşyadır. Eşyayı şöyle tanımlayabiliriz: ışığın direkt olarak göze temas etmesini engeller. Abajurun birçok farklı modeli vardır. Gözlerimizi rahatsız etmesine izin vermeyeceği gibi abajur süs olarak da kullanılmaktadır. Bazı modellerinde kumaş, metal veya plastik de kullanılabilir. Abajurların duvarda, masada ya da ayaklı olarak şekilleri vardır. Evimizin bütün odalarında rahatlıkla kullanabiliriz ama en sık kullanılan odalar çocuk odaları ve yatak odalarıdır. Abajurun kitap okuduğumuz odada da kullanabiliriz. Abajurlar bazı evlerde gece lambası şeklinde de kullanılmaktadır. Eğer karanlık fobiniz varsa abajur sizin için biçilmiş kaftandır. Abajurun ışığını en kısık seviyede tutarak uyuyabilirsiniz. Abajurlar ışık şekline göre sınıflandırılırlar. Az ışık saçan ve çok ışık saçan abajur olmak üzere iki ana başlıkta bunu inceleyebiliriz. Abajurlar ayarlanabilir özelliğe sahiptir fakat bazıları sabit ışık ayarında durmaktadır. En çok tercih edilen abajur çeşidi ise ayarlanabilen ışıklı abajurlardır. Çok ışıklı ya da en az ışıklı ortamlarda sizin tercihinize kalmıştır.